Miyav gençler, ben E_Kedi. Bugün sizlerle gençler onayla. Tamam. Bugün sizlerle nasıl hani kanal yapılır, nasıl video yüklenir falan onları size göstereceğim. Öncelikle YouTube'a giriyoruz. Eğer bir şey hesaba giriliyse, yani zaten bir hesap açıksa oturumu kapatıyoruz. Zaten var olan bir şey kanalınız var ise bu videoyu izlemenize çok da fazla gerek yok. Şimdi buradan oturum aç'a tıklıyoruz. Başka bir hesap kullan veya başka bir hesap kullan tıklıyoruz. Burada hesap oluşturuna tıklıyoruz. Kendim için tıklıyoruz. Burada adınız mesela A kanal mesela ad soyad falan. Hatta buraya başka isim de koyabiliyorsunuz. E-posta adresi yerine bu şey. Burada bunun yerine Gmail adresi oluştura tıklıyoruz. Burada istediğimiz şeyi yazabiliyoruz yani şey mesela. Hayır. Efsane. Bakalım. Burada şifreyi şey yapabiliyoruz. Mesela ben bu şifreyi göstermeyeceğim. Burada şifre yazabiliyoruz işte. İleri diyoruz. Burada telefon numarası isteğe bağlı, kurtarma postası isteğe bağlı. Doğum tarihi falan 13. Bu şey doğum tarihinizi buraya yazıyorsunuz bu arada. Şubat 3. Ben kendi şey doğum tarihimi yazıyorum. Burada cinsiyet. Şöyle şey yapıyoruz. Mesela kendi cinsiyetinizi şey yapıyorsunuz ya da eğer mesela grup kanalıysa falan belirtmeyi tercih etmiyorum diyebilirsiniz. İleri diyoruz. Bunu kabul ediyoruz. Ve Google hesabı oluşturduk. Boom. Google hesabı oluşturduk. Peki ben nasıl kanal açacağım? Bu Google hesabı oluşturdum ama nasıl kanal açacağım? Buradan bu hesabınıza şu kenarda hesabınızı bulunduğu şey simgeye tıklıyorsunuz. Buraya kanal oluştur'a tıklıyorsunuz. Burada işte adı değişebilirsiniz isterseniz. Ekstra resim de yükleyebilirsiniz ama kanal oluşturuyoruz. Yani işte ben kanal oluşturuyorum. Resim bile yükleyebiliyorsunuz. Birçok şey yapabiliyorsunuz.
Ve kanalımız oluşur. Kanal kalan. <laughs> Bir şey göstermek için yapıyorum ben size. Burada oluşturdan şu kamera simgesine tıklayıp video yükle diyoruz. Birazcık beklememiz lazım tabii ki. <laughs> Hadi ulan. Beni bekletme hadi. Heh. Oh be, YouTube Studio hoş geldiniz. Devam. Dosya seç. Buradan mesela benim bir tane yaptığım video. Bizim önceki videoda yaptığımız video neredeydi? Ne dedim? Filmim ha. Bu muydu? Aynen buydu. Bunu şey yapıp dur. Buradan filminizi seçiyoruz. İşte kendi yaptığınız filminizi seçiyorsunuz. Buradan başlık istediğiniz yapabiliyorsunuz. Başlık. Mesela açıklama. Buradan isterseniz küçük resim yükleyebiliyorsunuz. Ancak telefon numaranızı doğrulamanız lazım. Oynatma listesi ekleyip şey yapabiliyorsunuz. Mesela çocuklara özel veya çocuklara özel diye diyebiliyorsunuz. Daha fazla gösterilen buradan bayağı fazla şey yapabiliyorsunuz işte. Kişiler ve bloglar. Eğlence diyelim. Video öğelerine geçiyoruz daha sonra işte falan. Bunları ayarladıktan sonra video öğelerine tıklıyoruz. Bunu alt yazı ekle falan filan. Bunlara şey gerek yok. Kontrolleri tıklıyoruz daha sonra. Telif hakkı bulunmadı. Görünürlükten herkese açık tıklıyoruz ki herkes görsün bu videoyu. Veya şey gizli veya liste dışı da yapabiliyorsunuz. Herkes açık. Bunu şey planlayabiliyorsunuz. Yayınlıyoruz. Ve burada video bağlantısı çıkıyor falan. Bu videoyu paylaşmak istiyorsunuz mesela Instagram'da, Facebook'ta falan filan. Mesela Facebook'tan falan paylaşmak istiyorsunuz. O linki bu videonun şurada bağlantısı şey yapıyorsunuz. Mesela WhatsApp'ı açıyorsunuz.
Şöyle mesela birilerini böyle atabiliyorsunuz mesela linki. Bu link, millet bu linki tıkladığında videoya gelecektir. Her neyse. Ben bunu sileyim şimdi, millet yanlış anlamasın. Sil. Arkadaşlar sil. İşte mesela kanalın falan şey yapabiliyorsunuz. Kontrol. Mesela kanalın resmi değiştirebiliyorsunuz. Kanalın özelleşleri bakalım. Açılsın bu. Bu niye bu kadar uzun sürüyor? Mesela henüz abone olmayan kişiler, markalama, kısa videolar. Mesela banner resmi, video filigranı falan koyabiliyorsunuz. Falan. Baya fazla şey ayarlayabiliyorsunuz. Mesela dil ekleyebiliyoruz. Baya fazla içerikler. Ana yazı, yorumlar. Yani şey, kanal nasıl açılır işte burada gösterdim size. İzlediğiniz için sağ olun ve görüşürüz. Hadi bakalım. Görüşürüz.